Ankara'nın baronluğuna soyunmuş bir çete, ellerinde ağır silahlar. Resmi hikayeye göre on beş Temmuz gecesi ülkeyi kurtardılar. Peki gerçekte ne oldu? O silahları nasıl temin ettiler? Daha sonra nereye gömdüler? Bold Medya bu dosyada adres verecek, o gece dönen kirli oyunun perdesini aralayacak.
Ayhan Bora Kaplan, Sinan Susuz, Süleyman Çınar, Erhan Gündüz, Ahmet Gündüz, Burak Akduman, Serhat Şahin ve diğerleri. on beş Temmuz gecesi Süleyman Soylu'nun telefonuyla T R T önünde peydahlandılar. Ellerinde uzun namlulu silahlarla ve tabancalarla kahramanlık pozu verdiler.
Silahları kimin verdiği ve akabinde ne olduğu sır olarak kaldı. Ta ki içlerinden biri itirafçı olana kadar.
Erhan Gündüz halen Karabük cezaevinde hükümlü. Çocukluk ve kader arkadaşı Ayhan Bora Kaplan tutuklanınca itirafçı olma kararı aldı. Verdiği dokuz sayfalık ifadeyle o silahların nerede olduğunu, nerede saklandığını anlattı.
Ayhan Bora Kaplan'ın Kahramankazan'da silahlarını sakladığı bir yer var. Issız bir yerde içerisinde konteyner bulunan hobi bahçesi tarzında bir bahçe var. Bu bahçede konteynerin içinde ve altında çok sayıda silah zulalanmış. Ben buranın yerini gösterebilirim. Bu silahlar Bora Kaplan'a ait.
Gündüz ifadesinde hobi bahçesinin İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün yakınında fakat ıssız bir yerde olduğunu anlatıyor. Google haritalardan bakıldığında Kahramankazan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne yarım saatlik yürüme mesafesinde bir hobi bahçesi göze çarpıyor. Üstelik bu bahçenin içinde bir de konteyner bulunuyor.
Şüpheleri gidermek için kolluğun o adrese gidip bakması yeterli. Zaten Erhan Gündüz yeri göstereceğini beyan ediyor ifadesinde. Peki bu silahlar o gece nasıl dağıtıldı? Erhan Gündüz buna ışık tutacak bilgiler veriyor.
Tarihini tam hatırlayamadığım bir gün Sinan Susuz'la A V M'deki ofisinde otururken iki sivil polis geldi. Biri Ankara Organize Şube'de çalışan Tahsin isimli polisti. Bu polisler Sinan'la birlikte A V M'nin eksi ikinci katına indiler. A V M'nin güvenlik görevlileri U K ve C D bana bu polislerin mavi renkli büyük bir çöp bidonunu kendi arabalarından çıkartıp Sinan'ın arabasına yüklediklerini söyledi. Ben bu durumdan şüphelendim. Sinan bana bu polislerin kendisine silah getirdiğini söyledi. Bu polisler Sinan'a iki adet Kalaşnikov, biri Glock marka üç tabancayla define arama cihazını sattılar. Ben de bu ticaretin görüntülerini kaydettim.
İpuçları bununla sınırlı değil. Erhan Gündüz ifadesinde kankası olan organize şube müdürünün adını veriyor. Hatta onunla İstanbul-Ankara arasında kokain sevkiyatı yaptıklarını anlatıyor. Bunun detaylarına birazdan geleceğiz. Fakat şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulan on beş Temmuz'u Araştırma Komisyonu'nda ifade veren Ankara Emniyeti Organize Şube Müdürü Necati Çevik'in anlatımlarına bir göz atalım.
Müdürümüz herkesten önce on beş Temmuz gecesi olacakları haber almış, arabasının bagajında uzun namlulu silah taşıyormuş, söylenen yere gittiğinde herkesi donanımlı bir şekilde görmüş. Ama tüm bu hazırlıklar Genelkurmay'da bir asker cinnet geçirdiği ihtimaliyle yapılmış.
Organize Şube Müdürü Necati Çevik'in o gece nöbetçi olması ve bütün Ankara'nın asayişinden sorumlu olması bir tesadüf mü? Yasalara göre bir kom polisinin taşıyabileceği silah beylik tabanca iken arabasının bagajında bahsettiği uzun namlulu silah ne anlama geliyor? Erdoğan'ın bile sekiz buçukta eniştesinden öğrendiğini söylediği bir olay için saat altı ile yedi arasında yaptıkları bu hazırlık ne anlama geliyor? Şüphesiz bu soruların cevabını en iyi Necati Çevik biliyor. Üstelik ertesi günün en sıcak saatlerinde on beş Temmuz'un kilit ismi Adil Öksüz'ün salıverilmesinde de Necati Müdür'e sorulacak sorular var. Nitekim Adil Öksüz Ankara Emniyetine doğru getirilirken, getirilmekteyken o aracın istikametinin değiştirilmesi Necati Çevik'ten gelen bir telefon üzerine oluyor. Ve bu talimat daha sonrasında açılan dava dosyasında da yer alıyor.
Şüphesiz mafya ile mücadeleden sorumlu müdür Necati Çevik'e sorulması gereken bir soru daha var. Ayhan Bora Kaplan'la yaptığı kokain sevkiyatı.
Ankara Organize Şube'nin başında Necati isminde bir müdür vardı. Bu müdür sürekli olarak Bora Kaplan'la İstanbul'a gidip gelirdi. Bora Kaplan'ın narkotik şubeyle bağlantısını o sağlardı. Bora Kaplan ve Necati müdürle üç kez İstanbul'a gittik. Hatta bir defasında İstanbul'dan Ankara'ya dönerken İstanbul çıkışında çevirmeye girdik. Necati müdür ve Bora Kaplan'ın telaşlandığını görünce ben kendisine sen müdürsün neden telaşlanıyorsun dediğimde o da bana araçta kokain olduğunu söyledi. Ben de orada bu durumu öğrendim. Sonrasında Necati müdür kendisini tanıttı, çevirmeden geçtik.
Necati Müdür'ün Bora Kaplan'la yediği yemekler de ondan aldığı zarflar da itirafçı Erhan Gündüz tarafından videoya kaydedilmiş. Görüntülerin kaydedildiği telefon Ankara'da ikamet eden kardeş Ahmet Gündüz'de.
Şok itiraflar, adrese teslim ifşalar. Her biri on beş Temmuz karanlığını söküp atan, yırtan birer perde hükmünde. Resmi hikayenin çökmesi durumunda bunun altında kalacak olanlar soruşturmaları engelliyor, dosyaları birer birer kapatıyor. Ne var ki mızrak o kadar büyük ki artık çuvala sığmıyor.